Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bugün endeksin malum e, geçen cuma B D D K'nın haberiyle birlikte işte dolar satışlarının etkisi şirketleri etkileyecek olmasıyla beraber negatif bir açılış gerçekleştirdi endeksimiz ama e, ufak ufak toparlanma sinyalleri de geliyor. Yani beklenen kadar kötü olmadığını düşünüyorum. Teknik açıdan biz daha öncesinde e, birkaç hissede Twitter'da belirttiğimiz düşüş potansiyelleri olan hisselerin desteklerini kırdığını ifade etmiştik. Bunlardan bir tanesi de Arçelik hissesiydi. Şimdi Arçelik'te kısa bir inceleme yapalım hep birlikte. Teknik açıdan e, güzel bir trendini yukarı doğru taşıyan hissede gün itibariyle baktığımızda beş ve E M A yirmi bir günlük ortalamanın altında bir kapanış yani devam ettiğini görüyoruz aşağı doğru süzülüşün. Alt bölümde yetmiş bir doksanda bulunan E M A elli beşe doğru eğilim devam ediyor. Teknik açıdan biliyorsunuz arkadaşlar beş günlük ortalamanın altında ve yirmi bir günlük kesişimler e, sert sinyal, sat sinyalleri oluşturduğunu her zaman ifade ediyoruz. Hemen e, grafikte şöyle net bir şekilde görmek için büyüterek baktığımızda ise hisse fiyatlamasının genelde E M A elli beş seviyesinden bir tepki alarak trendini yukarı doğru korumaya çalıştığını gördük. E, fakat artık e, trend destek bölgesi olan R S I'nin da desteğini aşağı kırması ve R S I elli hattına doğru hızlıca gelmesi e, bu satış baskısını arttırabilir. E, zirvelerdeki bu hareketler ve negatif uyumsuzluğun etkisi, baskısı artacaktır. Zira, zira fiyat tepeleri yukarı doğru giderken R S I'nin tepelerinin aşağı doğru gittiğini hepiniz görüyorsunuzdur. Bu noktada teknik açıdan e, sat sinyalinin üretildiği nokta burada yetmiş yedili seviyelerde aslında. E, hisse fiyatları tabi e, teknik olarak daha zirveleri görmüş durumda ama e, bu bölümde e, seksen dört liralardan sonra e, kısada aslında bir obosal görüntü yapmaya çalışan bir fiyatlamanın da olduğunu yine paylaşmıştık. Şöyle biraz daha ekranı büyüteyim. Şurada arkadaşlar bir sol omuz, bir baş, bir sağ omuz yapısı oluştuğunu ve burada bir trend desteği olarak yetmiş beş elli beş hattının e, destek bölgesi olduğunu ifade etmiştik. Bu noktadan sonra aşağı kırılan hissenin de sert şekilde aşağı doğru geri çekilme eğilimi yapabileceğini de bahsetmiştik daha önceki e, videolarımızda ve Twitter paylaşımlarımızda. Yine e, şu an için teknik açıdan yukarı doğru potansiyel bir dönüşüm gerçekleşecekse ilk etapta beş günlük ortalaması olan yetmiş beş yirmi seviyesinin üzerine çıkabilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, tabii bu günlük periyotta uzak kalan mesafeleri daha kısa periyotlarda takip de edebilirsiniz. Teknik açıdan bakın şu anda yetmiş iki doksan seviyesinden bir tepki verdiğini görüyoruz hisse fiyatlamasının dört saatlik E M A yüz kırk dörtten.
E, bu noktada daha kısa periyotta bakacağız dersek saatlik periyotta indiğimizde ise hemen şöyle grafiği açtığımızda e, trendin ana takipçisi olan saatlik E M A iki yüz otuz üçün altında bir fiyatlama hissedeki negatif baskının gitgide arttığını bize işaret ediyor. Teknik açıdan burayı kırmadan yukarıda tutunabilseydi güzel bir soğutma alanı olarak kullanmış olacaktı ama yine dediğimiz gibi e, bu bölgeyi aşağı sert bir şekilde kırıyor olması e, hisse için biraz negatif görüntü oluşturdu. Yine bu bölgede dört saatlik grafiklerde yetmiş iki doksan desteğini baz almak lazım. Çünkü burada oluşturabilecek tepkiyle tekrardan hisse bir e, bu O B O onayı diyebileceğimiz hareketi, yani bir ölü kedi sıçraması hareketi yapabilir. Bu noktada da gelebileceği e, maksimum seviyelerin en üst E M A seviyeler olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yine bu bölgede H U L sistemi de e, koyduğumuzda bize al sat sinyallerini e, verebileceği gibi H U L on dört elli kesişimlerinde e, yukarı yönlü direnç bölgesi H U L yüz olarak karşımıza çıkacaktır. O da yetmiş yedi kırk beşleri gösteriyor dört saatlik periyotlarda. Daha kısa periyotlara bakacağız dersek çok dalgalanmalar olacağı için bu bölgede harcanırsınız. E, teknik olarak yine e, günlük periyotta yine H U L sisteme baktığımızda sat sinyalini e, aslında çok güzel yerden çıkış sinyali ürettiğini görüyoruz hissenin. Şu bölgede e, teknik açıdan yetmiş sekiz otuz beş seviyesindeki kapanış yaptığı gün bir sat sinyali üretmiş ve oradan aşağıda hisse şu anda aşağı doğru eğilimini devam ettirmeye çalıştığını görüyoruz. Arçelik hissesi için en önemli noktanın e, kanımca R S I elli desteğinin çalışıp çalışmayacağı olacaktır. Şu an için R S I elli bir seviyelerinde durmaya çalışıyor. Teknik olarak bir tepki sinyali üretmeye çalıştığını görüyoruz. Bu tepki sinyalinin e, yetmiş dört elli beş seviyelerinin üzerine çıkması lazım. H U L on dört baz alırsak. E, yine E M A ortalaması olarak da baz alırsak arkadaşlar beş günlük ortalamanın e, yetmiş beş üzeriydi galiba. Hemen bir açsın. Onu da bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, yetmiş beş yirmi beş seviyesinin üzerine çıkabilmesi gerektiğini ve hatta üst bölümde oluşturduğu yetmiş altı otuz beş E M A yirmi bir seviyesinin üzerine çıkabilirse tekrardan e, güçlenme eğilimi göstermeye çalışacaktır. Fakat yine özellikle belirtiyorum, R S I'nin bu güçlü desteğini kırması teknik açıdan hiç hoş olmadı. Buradan verebileceği tepkiyle birlikte tekrar bu düşen kırılımına onaya dönüp bir tur daha aşağı sert şekilde basabilirler. Bunu gözden kaçırmamakta fayda var. Ee, özellikle bu konuyu hatırlatmak isterim. Ee, arkadaşların gözü, yani Arçelik yatırımcısının gözü bana göre R S I elli seviyesinin altında kapanışı yapıp yapmayacağıyla e, alakalı olmalı. O da yaklaşık olarak muhtemelen e, bahsettiğimiz olan yetmiş dört yirmi beş seviyesindeki, e, düzeltiyorum arkadaşlar pardon, yetmiş bir doksan seviyesinde bulunan E M A elli beş seviyesinin kırılıp kırılmayacağıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Teknik açıdan görüntü bu şekilde arkadaşlar. Hemen e, diğer bir hisse yine çeliklerde Ereğli Çelik Demir Çelik'e gelelim. Şimdi arkadaşlar Ereğli Demir Çelik'te biliyorsunuz düşüş sert bir şekilde devam ediyor. Şu yükselen kamanın içerisinden kırılımları işaret etmiş ve oluşan görüntünün hoş olmadığını ifade etmiştik daha önceki videolarımızda, e, gerekse Twitter'daki paylaşımlarımızda. E, desteğin kırılımıyla birlikte hisse aşağı doğru çok sert ve hacimli satışlarla birlikte bir düşüş yaşadı. Teknik açıdan benim beklentim özellikle yirmi sekiz yetmiş altı seviyesinde, E M A yüz kırk dört seviyesinde tepki verme eğilimi gösterebileceğini düşünüyordum ama e, maalesef bu başarılı olmadı. Yine e, hikaye güçlü şekilde satılmaya devam edildi. Özellikle yabancı çıkışının oldukça güçlü olduğunu gördüğümüz hissede gün içerisinde bugün e, yukarı yönlü e, alımların kuvvetlenmeye çalıştığını görüyoruz. Cuma günü ve bugünkü harekette e, pozitif yönde bir e, kapanış yapma eğilimi gösterebilir mi? E, gün içerisinde, yani gün tamamlanınca bunu görebileceğiz açıkçası. Hani teknik açıdan e, açılışı düşük seviyelerden yapan hissenin e, yirmi yedi on dört açılışını şu anda yirmi yedi seksen sekizlerde sürdürmeye çalıştığını görüyoruz. Önemli olan yirmi sekiz on seviyesinin üzerinde kapanış yapıp yapamayacağı, hatta yirmi sekiz yetmiş altının üzerinde kendisini tekrar atabilmesi hisse için potansiyel olarak bir tepki alanı oluşturma ihtimalini doğurur. E, bu bölgede arkadaşlar hemen hatırlatmak istediğim bir şey var. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ters bayrakları seven e, hisseler bunlar. E, düşüş trendlerini ters bayraklar çize çize yapıyorlar. E, şu an için teknik olarak baktığımızda şu düşüş potansiyeli e, yine buradan bir ters bayrak e, çizgisi oluşturarak şöyle bir hareket alanı oluşturur. Yukarı doğru bir üçgen bir bayrak yapıp e, bir turda aşağı gelme ihtimali söz konusu olabilir. Hani buna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. E, bu bölgeyi özellikle e, şöyle dikkat edelim diye söylüyorum. Hani bu görüntülere aşina olduğunuz zaman hareketlerin nerelere, ne kadarlara gidebileceğini tahmin edebilirsiniz. Teknik açıdan buraya da M ortalamalarını koyduğumuzda üç aşağı beş yukarı hareket alanının, bakın bu bir önceki dip seviyesinin üst seviye olduğunu bize işaret ediyor. Bu bölgelerde yaklaşık olarak hissenin otuz lira doksan dört kuruşa kadar potansiyel tepki verme alanı oluşturabileceğini söyleyebiliriz. Bunun altına sarkmalarda zaten düşüş periyodunu devam ettirerek yirmi beş yetmiş altıda bulunan desteğine doğru geri çekilme ihtimali güçlenecektir. Yine aylık pivot değerlerinde açtığımızda otuz üç yirmi beşte bulunan aylık pivot değerinin çok altına sarkan hissenin aylık e, üçüncü desteğine, S üç desteğine kadar indiğini görüyoruz. Burada bir tutunma emaresi var. Yani yirmi yedi yirmi bir seviyeleri şu an için bir tepki alanı oluşturma çabası içerisinde olduğunu görüyoruz. Aynı bölümde R S I'nin de otuz beşli seviyelerde e, tutunmaya çalıştığını görüyoruz. dört saatlik grafiğe geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle baktığımızda bakın burada e, hareket Yani negatif e, düzeltiyorum arkadaşlar. Fiyat dipleri aşağı doğru inmişken şurada kısada R S I dipleri yukarı. Burada bir mal toplanma bölgesi, yani e, hisseye totalde bir para girişi var. Yani kısa dönemde yirmi sekiz doksan bire kadar bir atak sergileyecek hareket sunabilir bize. Bu noktayı yakın takip edebiliriz. Yakın stoplu. Ee, yine aynı bölümü saatlik periyotta da inceleyerek aynı görüntüyü elde edebiliriz. Bakın e, yine bu grafikte net bir şekilde e, bir pozitif uyumsuzluğun olduğunu, R S I diplerinin yukarı doğru, fiyat diplerinin aşağıdan kalıp tekrar yukarı doğru atmaya çalıştığını görüyoruz. Bu bölgede yukarı yönlü potansiyel hareket devam eder ve R S I elli seviyesini e, yukarı doğru kırabilirse e, pozitif hacimle birlikte e, teknik açıdan otuz seksen seviyelerine kadar, e, E M A iki yüz otuz üç seviyesine kadar bir hedef olur ki bu bizim daha önce bizi takip eden arkadaşlar çok iyi bilir. Klasik olarak E M A beş yirmi bir kesişimleri bizi yukarı e, götürme eğilimi gösterebilir. Bu noktada karşımıza da e, yatayda özellikle yirmi sekiz doksan bir seviyesinde aylık ikinci e, destek seviyesi olan aylık pivot değerimiz var ve bu aynı şekilde yirmi sekiz doksan altıda da E M A seksen dokuz da çakışmış. Yani yirmi sekiz yirmi sekiz, yirmi sekiz doksan altı seviyeleri güçlü direnç bölgesi olarak hissenin karşısına çıkacaktır. Bu bölgede kar satışları yiyerek tekrar aşağı sarkmalar gösterebilir. E, bu şekilde ifade etmiş olalım. Yine e, hisseye şöyle H U L sistemle dört saatlik ve günlükte bakalım. Saatlikte biliyorsunuz çok e, hareket alanı oluşturuyor. dört saatlikte gördüğünüz gibi H U L on dört, H U L elli kesişimi gerçekleşip yataya bağlayan görüntüyle birlikte ilk etapta yirmi sekiz otuz altı üzerine bir e, atma gerçekleşmeli. Yani yirmi sekiz otuz altı üzerinde kapanışlarda hisse fiyatlaması teknik açıdan bize e, potansiyel olarak yukarı yönlü otuz sıfır sekiz ve otuz iki yirmi dört seviyelerine kadar gitme ihtimali sunar. E, teknik açıdan yirmi yedi on iki seviyesinin E M A, e, düzeltiyorum H U L on dört seviyesinin üzerinde bir e, hareket izlemeye çalıştığını ve bir toparlanma eğilimi yapmaya çalıştığını görüyoruz. Burada yine bahsettiğim gibi bence en önemli şeylerden bir tanesi, kale alınması gereken şeylerden bir tanesi dört saatlik grafiklerde H U L yüz üzerine atıp atamayacağı. Yine e, daha hani kısa periyot bakacaksanız da bence iki saatlik periyot e, altına inmemekte fayda var. Oldukça fazla rezonans üretecektir. Hisse buralarda aşağı yukarı e, aldatıcı hareketlere çok sahip olur kısada. E, net bir şekilde buradan yukarı potansiyelini çevirecekse ise e, şu an gördüğünüz gibi H U L on dört elli mesela H U L, H U L yüzün üzerine atmış durumda iki saatlikte. Bu hisse için oldukça olumlu. E, eğer gerekli hacimler de aynı şekilde gelmeye devam ederse ilk dört saatlik dilimde mesela hisse güzel bir hacim yakaladı. Potansiyel olarak yeşil bir hacim yakaladı ve yukarı yönlü hareketini devam ettirmeye çalışıyor. Ee, dediğimiz gibi yirmi sekiz otuz altı süreci önemli olacaktır hissede.
Evet arkadaşlar, yine Ereğli'den sonra e, aynı şekilde bir sert hareketlerle düzeltmesi içerisinde tamamlamaya çalışan Kardemir hissesine gelelim. Bakalım onda neler yakalayabileceğiz. İşte bahsettiğimiz hareket bu arkadaşlar. Kardemir hissesinde de dört saatlik periyotta bakın H U yüzün üzerine atma eğilimi gerçekleşmiş. E, net bir şekilde bir tepki vermeye giriyor, çalışıyor. Düşen kanal içerisindeki hareketlerini takip ettiğinizde ise şöyle bakın e, bize bir, iki, üçüncü dibi vermiş gibi, hatta şurada bir üç, dört, beş mi yapmaya çalışıyor ama kanal direncine doğru gidebilecek bir potansiyel üretip üretmeyeceğine bakmak lazım. Teknik açıdan şurada baktığımızda R S I'ın e, diplerinin yükselirken e, fiyat dipleri aşağı doğru gitmiş. Pozitif bir uyumsuzluk üretmiş. Bu uyumsuzluk alanının gitme zirvesi, gidebileceği zirvenin de e, on üç kırk on üç kırk beş bandı olduğunu söyleyebiliriz teknik açıdan. Buraya kadar bir yükseliş gösterebilir ise burada ne yapacağına karar verecektir. Eğer yeterli hacimleri yakalayabilirse teknik açıdan bahsettiğimiz gibi yukarı yönlü potansiyel hareketlerine, ivmelerine yaklaşmaya çalışır. dört saatlik grafikte en üst bölümde on dört on yedi direncine kadar bir akış izleyebiliriz e, potansiyel olarak. Yine bu bölümde daha kısa periyotlarda ben takip edeceğim diyenlere saatlik veya iki saatliği takip etmesini tavsiye ederim. Yani saatlik periyotta da baktığımızda beş yirmi bir kesişimleri gerçekleşmiş. on iki altmış beş on iki altmış üç desteğiyle birlikte hisse fiyatlaması yukarı yönlü potansiyel dirençleri de grafiğin sağında bulunuyor arkadaşlar. on iki yetmiş dört fiyatlaması üzerinde on iki yetmiş sekiz, on iki doksan dokuz, on üç otuz iki ve on üç yetmiş üç hisse direnç bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor. Ee, önümüzdeki hafta yanılmıyorsam bu hissenin de hatta bu haftaymış, e, yirmi sekiz Haziran'da bir temettüsü var. Bu temettüye kadar da bir tepki yaptırmaya çalışabilirlerse de e, potansiyel olarak bir temettü ödeme parası çıkartma eğilimi içerisine de girebilir. Bu yüzden hissenin e, teknik açıdan kanal içerisindeki tepki hareketlerini e, takip etmek faydalı olacaktır. E, şöyle hemen e, günlük periyottaki durumunu da şöyle bir değerlendirelim arkadaşlar. Şöyle şu ana trendi yukarı doğru giden beyaz kanal altına sarkması hissenin hareket alanını güçlü şekilde aşağı yönlü çevirmesini e, sebep oldu diyebiliriz. E, aylık piyot da on beş on yedide oldukça aşağıda kaldı. Yani aylık piyottan şu an için neredeyse üç liraya yakın bir aşağıda yüzde yirmi yirmi beşlik bir e, geri çekilme fiyatlaması yapmış durumda. on iki sıfır yedi ise de e, aylık S iki yani e, destek bölgesi olarak, ikinci destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. E, bu bölgeyi potansiyel olarak bir dip alanı oluşturabilirse hisse fiyatlaması e, teknik açıdan e, yukarı yönlü dönüp on iki yetmiş beş ve on üç sıfır bir üzerinde kapanışlar alması lazım, günlük kapanışlar. Özellikle e, bu noktada hani on üç sıfır bir, on üç sıfır bir seviyesi olan bizim bu mavi ortalamamız E M A yüz kırk dördün üzerindeki kapanışlar hisseyi güçlendirilecektir ve bu noktada yine R S I'ın kendi ortalamasını yukarı kesip eğer bir dük hattı oluşturabilirse şu bölgede e, Yeni bir trend başlatma ihtimali söz konusu olabilir diye söyleyebiliriz, ifade edebiliriz. Ama dediğimiz gibi e, bu alanın içerisinde yani düşen kanal kırılımı önemli olacaktır bu bölgede. E, şu an için hani tepki alanlarını iyi takip edip e, alsatlarla yürünebilir. Hani görüntüde bir e, pozitif hareket şu an için yok. Hazırlık var diyebiliriz. Yani ilk etapta dediğimiz gibi on iki yetmiş altı E M A beş günlük ortalamasının üzerinde ve on üç sıfır bir seviyelerin üzerinde kapanışlar yapabilirse on dört on üçe kadar tepki verebilir diye ifade edelim. Aynı şekli e, H U L sistemle de e, baktığımızda arkadaşlar şu kargaşayı biraz kapatalım. Yani H U L sistemde arkadaşlar on iki elli iki desteğini e, devam ettirip on üç sıfır dört ve kesişim gerçekleşirse on dört on dokuz H U L yüze doğru bir eğilim gösterecektir. E, kısaca bu şekilde ifade etmiş olalım hareket alanlarını. Evet arkadaşlar, e, kısaca Arçelik, Ereğli ve Kardemir hisselerine e, değerlendirmelerde bulunduk. Geçtiğimiz e, en son yayınladığımız videoda, videoda Sasa ve Hektaş değerlendirmiştik. E, umarım faydalı olmuştur. Oldukça izleme ve izleme süresi aldı. İzleyen, beğenen, destek veren herkese teşekkür ediyorum. E, hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. Stoplarınızı yakın tutarak devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.